Evet arkadaşlar, bugün size Drive csrx oyunundaki büyük bir hatayı göstereceğim. Ama ben bu hatayı uçan araba kafasında buldum. Şimdi bu hızla gidiyoruz. Bir atlama rampasına yandan giriyoruz. Bakın araç uçuyor gibi oluyor. Görüntüye bakın. Bakın araç sanki süzülüyor gibi. Bakın uçmaya başladı. Şimdi bu araç bakın. Araç şimdi 296 kilometreyle bile gitmeye başladı. Bakın haritadan çıkarttı oyun bizi. Bu arabanın markasını da vereyim arkadaşlar. Bakın. Fabrizio AK 90 19. Bakın bu aracı seçiyorsunuz. Ben spamladım. Olur. Az önce bu arada ak bir dakika. Allah. Lütfen yavaş dönmelere başladım. Senin için ben şu anda yavaş dönmeye doğru. Şimdi böyle uçtuğum gibi bakın araç uçuyor. Uçuyor bakın. Şimdi araç ters ters uçmaya başlıyor. Bazı oyunlardaki motordaki hata. Bakın şu an ben nesnenin üstünden geçiyorum. Bakın hayatta kalma şansı da %53. Bakın böyle gittikçe gidiyoruz. Bakın şimdi hasar yiyor çünkü çok iyi, çok hızlı gitti. Ama bence sadece bu arabalar değil. Ben sadece o Fabrizio'da buldum ama Fabrizio yani Ferrari. Bakalım bu neydi, bu kamyon gibi araçlarda yani offroad araçlarında ne oluyor? Haydi bakalım. 116 ile gidiyoruz. Topladık. Yok, bunda olmuyor. Çakıldı araç direkt. Oo, kötü hasar aldı. Aracın yanı gitti full. Bakalım Edge A, T nasıl gidecek? Ben arkadaşlar size dediğim ki uçan araba hatası yanlışlıkla keşfettim. Neyse bakın bu araç uçacak gibi. Yok, uçamadı. Çakıldı. Oo, kötü çakıldı. Kötü çakıldı. Bakın arkadaşlar bu da oyundaki oyun karşı hala kontrol ediyorsun. Oo, evet, görmedik böyle bir şey. Kazanmaz olmaz arkadaşlar. Siz kazanmazsınız.
Bu arada arkadaşlar kanala like atıp abone olun. 100 like, yani 100 like 100 abone olduğunuz, 100 like 100 abone olduğunuz arkadaşlar. Geometry Dash'taki yeni kişileri keşfetme video serimize devam edeceğiz. Hani bir tane göndermiştim ya, Beyaz keşfedebilir misiniz? Keşfedebilir misiniz videosu. Onun devamı gelecek. Arkadaşlar bazen böyle oyun kasılıyor. O yüzden yavaş gidip uçacağım. Nişan aldık. Uç, uç, hadi uç. Uçarsın, uçarsın, uçarsın. Ya uç, uç. Oo. Hadi. Yeşilden deneyeyim bakalım. Yeşilden evet hata vermez diyeceğim de. Yüze çıktığım gibi böyle aha. Şöyle yavaşlatırsam evet. Evet. Böyle yavaş yavaş gideceğim. Evet. Bakın bu arada sanırım arkadaşlar sadece Fabrizio AG 90'da 90-19'da geçerli. Yani Ferrari. Bakalım oluyor mu? Şöyle yavaşlatılmış modda gideyim de daha iyi bir nişan almam oluyor. Şöyle dön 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 dön, evet. Uçtuk. Aa. Yok, uçar. Bu arada çok iyi uçurursam çok iyi olur. Dur, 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 dur. Evet, 180 190'la geçtik. Şöyle hafif dönüş. Artık uçtu bakın arkadaşlar. Ay şunun içine düşsem ne saçma olurdu. Bakın arkadaşlar artık uçmaya başladı ve yanlış gitti, işi çakıldı. Oo, oo. Arkadaşlar araç hurdaya çıktı, hurdaya. Atlamalar yapıyor ama güzel atlamalar yaptı ama araç hurdaya çıktı arkadaşlar. Aracın arkası çöktü. Motor var, tekerlekler bile ban yedi. Başka ne araç var? Şu Nissan GT-R ile Nissan GT-R 35 ile bir deneyelim. Tamam olursa Devam edelim. Şu aralar arkadaşlar video atamadım. Evet. Olmadı mı? Olmadı. Bu arada. Arkadaşlar bazen kasıyor oyun işte. Hataları var. Bu arada arkadaşlar ben yakında Simsimi'yi deneyeceğim. Ben Simsimi'ye uzay park edeceğim. Yok arkadaşlar, olmuyor. Şimdi başka bir sürü araç var. Mesela aa evet. Şu benim Tatra'yı deneyelim bir. Arkadaşlar ben bu arada şu Indian Austria dediğim arkadaşımın adı, yani kanalının adı aslında Çay Bağımlısı. Çay Bağımlısı. Ve evet. Aha olmadı, ben vazgeçiyorum. Belki bir şey olur. Aracın önü çöktü abi, çöktü. Şimdi gidiyor araç. Yok. Aa evet. Hadi bakalım. Bakın yerde biraz değişik renkler var. Biliyorsunuz arkadaşlar. İşte bu Fabrizio'nun bir hatası var. Dur. Diğer Ferrari yani Fabrizio'yu deneyelim. Belki Fabrizio'larda vardır. Hani çok güzel olur ya. Fabrizio'lar uçan araba modeli. Bu arada bu eski bir sürüm arkadaşlar. Ben daha güncellemedim. Az güncellediğimde daha da gibi gösterdim. Allah araba çöktü. Aa, az önce yarı yarıya şansı vardı. <laughs> Arkadaşlar yapacak araba kalmadı. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Like atıp abone olmayı ve yorum yazmayı da unutmayın. Bu arada bir tane arkadaşımız böyle GD Awards yaz demiş ama mal dediği için arkadaşım bir daha deme, tamam mı? Bak ayıp oluyor. Ya bunu birisi görse böyle şikayet etse seni başkasına desen. Değil mi arkadaşım, tamam mı? Evet arkadaşlar. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu araçlar da güzeldir.